Merhabalar, Karşı Pencere ile karşınızdayız. Evet, bugün Dersim katliamını konuşacağız. Biliyorsunuz ki on beş Kasım Seyit Rıza ve arkadaşlarının idam edilişlerinin yıl dönümüydü. Ve e, her dönem, her sene olduğu gibi bu senede yine e, bu doğrultuda tartışmalar dönüyor. Efendim, yüzleşilecek mi, yüzleşilebiliyor mu tartışmaları, Dersim katliamı ile yüzleşilebiliyor mu tartışmaları dönüyor. Ee, yine bu dönem e, şu bir hafta içerisinde A K P, C H P ve H D P'den önemli yorumlar ve açıklamalar geldi. Ee, hangi siyasi ne dedi, e, neler söylemek istedi? Gerçekten bir yüzleşme söz konusu mu? Yüzleşebilecek miyiz Dersim katliamıyla? Tüm bunları konuşacağız konuğumuzla. Hemen ben size konuğumu tanıtayım. Gazeteci yazar Necdet Saraç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hemen zaman da kullanmak adına hızlıca giriş yapalım.
Tabii.
Ee, şimdi öncelikle e, dediğimiz gibi e, on beş Kasım her yıl tartışılır. Ama bir hafta tartışılıyor ve sonrasında yine unutuluyor. Yani bir hafta boyunca biz gerçekten çok şiddetli bir şekilde yüzleşiliyor mu, yüzleşilecek mi, o dönem kim ne yaptı, bunları tartışıyoruz. Ee, eminim ki izleyen Dersimli vatandaşlar da bana hak vereceklerdir. Bir hafta sonra bu tartışmayı kesiyoruz. Burada şimdi e, bunu size sormak istiyorum.
Ya tabii aslında
Niye böyle oluyor ve bu Dersim halkı için aslında bir e, incitici bir durum değil mi?
ya Dersim'in ötesinde tabii bir Türkiye gerçeği olarak baktığımızda incitici ama e, sonuçta Türkiye'de siyaset biraz günü kurtarma üzerine kurgulandığı için biz e, biraz da tarihsel dönemeçlere göre, tarihsel e, dönemlere göre e, kendimizi ayarlıyoruz ama aslında biz kavramını da belki kullanmamak lazım. İşin doğrusu en azından son on iki yıldır gündemi A K P belirliyor. A K P belirlediği için de bu tartışmaları zaman zaman öne çıkarıyor, zaman zaman e, geriye çekiyor. Dersim tartışmasını tabii tek başına Dersim olarak ele alırsak yanılabiliriz. Aslında bir bütün olarak baktığımızda bakın bu hafta ne oldu? Bu hafta olan şeylerden bir tanesini söyleyeyim. Mehmet Eymür'ün Mehmet Ağar'la ilgili iddiaları inanılmaz iddialar. Bunlar bilinmeyen iddialar mı? E, dün de bilinen iddialardı ama işte bir iki mektubun yeni ortaya çıktığı söylendi. Mehmet Eymür, Mehmet Eymür biliyorsunuz aynı ekipte, yani Türkiye'de eğer derin devletten bahsedilecekse derin devletin en önemli isimlerinden bir tanesi. E, Ağar'la ilgili söyledikleri, yani kendisinin e, ifadelerinde yer alanları alt alta koyduğumuzda aslında bir Türkiye resmi görüyoruz. Şimdi yakın geçmişiyle hesaplaşamayan, yüzleşemeyen bir Türkiye'nin orta ya da uzak geçmişiyle yüzleşebilme şansı tümüyle ortadan kalkıyor. Nitekim Dersim tartışmalarının en önemli noktalarından bir tanesi şu. Yani Ülkeyi bu kadar geren, bu kadar ayrıştıran, bu kadar kutuplaştıran bir siyasi iktidarın bir katliamla yüzleşmesi bence mümkün değil. Söylemler üzerinde kulağa hoş geliyor gerçekten. Yani geçtiğimiz yıl şu anki Cumhurbaşkanı da bu konuda konuştu. Şimdi Davutoğlu konuşuyor. Aslında A K P kurmaylarının hepsi neredeyse bu konuda e, konuşmaya başladılar. Ayrım noktası şu, iki tane önemli ayrım noktası var. Yüzleşme tabii ki te- tekil olaylarda da yüzleşme olabilir ama siz sonuçta sistemi ona göre kurguladığınızda bir yüzleşmeyi başarabilirsiniz. Mehmet Emin ve Mehmet Ağar o yüzden söyledim. Mehmet, Mehmet Ağar Susurluk dediğiniz şey bundan e, işte yaklaşık yirmi yıl önce, hatta yirmi yıl bile değil. Yani baktığımızda e, bin dokuz yüz doksan altı iki bin on dört e, çok uzun bir süre değil. Yani bütün belgeler orta yerde, bütün bilgiler orta yerde. E, vallahi kimsenin sesi çıkmıyor. Yani sonuçta Ağar e, ciddi e, cezaevinde kaldı mı? Kaldı. Nasıl bir cezaevinde kaldığını e, Türkiye kamuoyu tümüyle e, biliyor. Yani ner- neredeyse işte beş yıldızlı otele yakın bir e, kurguda olmuş bir yerde kaldı. E şimdi bin dokuz yüz doksan bir doksan altı Türkiye'nin en karanlık dönemi. Türkiye'nin gerçekten en karanlık dönemi. Yani öyle baktığımızda hani deniyor ya işte tarihi belgeleri açmamız lazım.
Faili meçhuller, kayıplar.
Mesela Dersim tartışması olduğunda deniyor ki belgeleri açalım. İşte e, bütün bilgiler ve dokümanlar ortaya dökülse e, doksan bir doksan altıyı herkes biliyor. Yani tıpkı işte yakın geçmişteki Hrant Dink gibi, tıpkı Malatya'daki Zirve Yayın Evi gibi ya da işte Trabzon'daki rahibin öldürülmesi gibi böyle bir sürü şey var. Ya da işte yakın, çok daha yakın e, şey e, sonuçta e, Roboski'de de yaşananlar. Şimdi bu anlamıyla hepsini yan yana koyduğumuzda birincisi şey şu. E, A K P böyle bir yüzleşmeyi yapabilecek bir siyasi iktidar değil. Bu mümkün değil. A K P bunu niye kullanıyor? Gündeme gelmesini de kötü olarak, değerlen, olumsuz olarak değerlendirmiyorum. Onu da e, söyleyeyim. E, ama işin gerçekten normalleşmesi ve Türkiye'deki siyasal iklimin ona uygun olması gerekiyor. Şimdi A K P son derece pragmatist bir yaklaşımda gündemi değiştirmesi işin bir boyutu, o boyutta değerlendirilebilir, tartışılabilir ama esas itibariyle A K P kendisine göre şöyle bakıyor. Dersim, C H P'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin en yumuşak karınlarından bir tanesi. Dersim üzerinden bir biçimde aslında Cumhuriyet'le hesaplaşıyor. Cumhuriyet'le ve Atatürk'le hesaplaşıyor. Nitekim aynı şeyi şu anda Alevi açılımıyla Aleviler üzerinden yapıyor. İşte diyor ki mesela cemevlerini bizim kabul edebilmemiz için tekke ve zaviye yasalarının kalkması gerekir diyor. Onun üzerinden de, Aleviler üzerinden de yine Cumhuriyet'le bir hesaplaşmaya girmeye çalışıyor. Bir kere bunu tespit etmek lazım. Yani bunu tespit etmediğimiz sürece yanılırız ve A K P'nin belirlediği gündem içinde biz bir biçimde yürümeye, sonuçsuz yürümeye e, başlarız, devam ederiz. Buna müdahale etmek lazım. E, bu anlamıyla peki Türkiye'de yüzleşme gerekiyor mu?
Şimdi tam oradan e, C H P'ye girmek istiyorum. C H P'de demişken e, sizin de katıldığınız bir televizyon programında Sayın e, Sezgin Tanrıkulu e, ben C H P adına özür diliyorum, bin kere özür diliyorum dedi.
Evet.
E, peki Sayın Tanrıkulu'nun özür dilemesi Elbette bir anlamıyla önemliydi ama tam olarak nereye oturuyor? Ya da Sayın Tanrıkulu özür diledi ama tarihsel bir yüzleşme olarak sayılabilir mi bu?
Ya sayılamaz tabii. Yani bir, e, Tanrıkulu'nun bir kere o tavrının doğru olduğuna inanıyorum. Yani çünkü orta yerde bir katliam var. Nasıl değerlendirirseniz değerlendirin. Orta yerde binlerce insanın, çoluğun, çocuğun, kadının, yaşlının, gencin suçsuz yere öldürüldüğü bir katliam var. Katliama katliam diyemediğiniz sürece sizin zaten, yani o anlamıyla denir ya, vicdanınız kurumuş demektir. E, kim nasıl, nereden bakarsa baksın, nasıl tarif ederse etsin, e, ortada suçsuz insanların öldürüldüğü e, bir e, siyasi e, operasyona katliam demek doğru. Bu anlamıyla da Tanrıkulu'nun tavrı doğru. Tabii Tanrıkulu'nun tavrının doğru olması C H P içindeki bildiğiniz gibi çeşitli tartışmaları da beraberinde e, getirdi. E, getirmesi bir boyutuyla doğal ama normal sol sosyal demokrat bir çizgide bir partinin bana göre bu tartışmaları yapmasını doğru görmüyorum. Çünkü tartışma noktasını şöyle evirdiğinizde sıkıntı oluyor. Yani e, mevcut bir katliamı kendi adıyla çağırmak başka bir şey, bir dönemi yargılamak başka bir şey. Şöyle garip hassasiyetler var ve o hassasiyetleri bence reddetmek lazım. Dersim'e katliam demek Cumhuriyet ve dönemle özel bir hesaplaşmayı beraberinde getirebilir mi? Getirebilir ama günün koşulları içinde değerlendirildiğinde bence böyle bir hassasiyete gerek yok. Yani ne deniyor? Ya Dersim'e eğer katliam dener, denirse sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'ne e, hakaret edilmiş olur. Atatürk tartışma gündemine girer, Cumhuriyet tartışma... Yani girmesi gerekiyorsa tabii girmesinde son derece e, yarar var ama C H P'deki refleksler, yani farklı siyasi eğilimler, parti içindeki farklı eğilimler dikkate alındığında aslında çok sürpriz yok. Çünkü C H P sonuçta çok homojen e, de
E, anında hemen aslında ulusal kanattan bir tepki geldi.
geldi tabii. Yani e, ama burada tabii özür meselesini belki şöyle düşünmek lazım. Aslında fiil olarak özrü tek tek kişiler, siyasi e, aktörler, partiler dileyebilir mi? Dileyebilir ama uluslararası deneylerden gördüğümüz şey şu: özür dediğiniz devletin özrüdür. Yani orta yerde bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz Dersim katliamındaki e, sonuçta doğrudan devletin aldığı bir rol var. Yani C H P dediğiniz parti dönemin devlet partisi. C H P dışında bir parti yok, tek parti ve C H P içinde, o önemli bir nokta aslında, C H P içinde bugünün A K P'sinin de devamı olduğunu söyleyen isimler de var.
Tek parti, evet.
Mesela Recep Tayyip Erdoğan neyle övünüyor?
Evet.
Biz diyor Menderes, e, Özal, Erbakan geleneğinden geliyoruz diyor. Yani bu isimleri doğrudan telaffuz ediyor. Menderes dediğiniz e, bin dokuz yüz otuzlar C H P'sinde Aydın milletvekili. E, Celal Bayar dediğiniz, yani bin dokuz yüz ellide Cumhurbaşkanı olan Celal Bayar C H P'nin e, o dönem e, başbakanı. Yani böyle baktığımızda aslında E, bir devlet partisi var orta yerde ve devletin bir operasyonundan bahsetmek mümkün. Bu anlamıyla da özrün devlet düzeyinde bir özre dönüşmesi gerekiyor. Bana göre eğer siyasette hani deniyor, samimiyet tartışılıyor ya, samimiyet ve benzeri bir vurgu yapılacaksa e böyle bakmak lazım.
Evet.
Türkiye'nin sıkıntısı tam bu noktada zaten. Yani Türkiye böyle bakmıyor.
Evet.
Yani Türkiye bir bütün olarak e, olaylara çifte standartla bakıyor. Kimin nereden baktığı belirleyici hale geliyor. Yani bu iki tane kriter var yani bu noktada. Uluslararası e, kamuoyuna baktığımızda yani e, Willy Brandt'ın e, diz çökerek e, Yahudilerden özür dilemesi bir kişisel tavır değil. Sonuçta dönemin başbakanı, önemli bir e, siyasi figür. E, bir şeyleri aklaması anlamına da gelmiyor. Yani Almanya'nın e, bir dönemini ya da bir başkasını aklaması anlamına gelmiyor ama bir siyasi tavır. Şimdi burada olması gereken şu: bir, çifte standartı kaldırmak lazım. İki, e, gerçekten diyelim ki hukuk, yani çifte standarttan kastım ne? Hukuk, tarih, tarihe bakış, resmi tarihle hesaplaşma, sonuçta bir sürü şey ona göre şekilleniyor. Bu e, çifte standart öyle bir noktaya gelmiş ki Türkiye'de televizyonların kullanılmasından eğitime, eğitimden e, işte personel alımına, savcı ve yargıçların atanmasına kadar uzanmış bir süreç. Şimdi siz bunu normalleştirmediğiniz sürece, yani hukuku herkes için eşitlemediğiniz sürece yüzleşme şansınız olmaz. Çok somut mesela şöyle bir şey söyleyeyim size.
Hı hı. Buyurun.
Yani e şimdi Türkiye'nin normal, hadi Osmanlı'yı bir kenara bırakarak e, düşündüğümüzde, ki Osmanlı'yı bir kenara bırakarak aslında Türkiye'nin siyasal tarihi yazılmaz. Yani ondan bağımsız düşünmemek gerekiyor ama bütün Cumhuriyet tarihi boyunca baktığımızda siyasal iktidarlara göre hukukun şekillendiğini görüyoruz.
Muhakkak. Evet.
Bütün dünyada da hukuk siyasal iktidarlardan etkilenir mi? Etkilenir ama bizimki kadar siyasallaşmış bir hukuktan bahsetmek zor. Yani tersten de bakabilirsiniz, bin dokuz yüz yirmi yıllardan da bakabilirsiniz. İstiklal mahkemeleri, Dersim e, yargılamaları, Dersim mahkemeleri, bin dokuz yüz ellideki komünistlere yönelik tevfikat, tutuklamalar, Barış Derneği'ne yönelik e, tutuklamaları, o dönemki yargılamaları dikkate aldığımızda, bin dokuz yüz altmış e, Yassıada mahkemelerini, bin dokuz yüz yetmişlerde Denizlerin Devlet Güvenlik Mahkeme, Sıkıyönetim Mahkemelerindeki yargılanmalarını ve idam edilmelerini, seksende Devlet Güvenlik Mahkemelerini, Sıkıyönetim Mahkemelerini düşündüğümüzde ve bugünkü Ergenekon'u düşündüğümüzde aslında dönüp bakıyoruz.
Yargılarını.
İktidar kimdeyse ona göre hukuki tavırların ve kararların verildiğini görüyoruz. Türkiye'nin bence hesaplaşabilmesi için öncelikle bununla hesaplaşması lazım. Yani bunu yapmadığınız sürece kriter hep şöyle oluyor. Yani siz altmışta e, Menderes'i ve iki tane önemli bakanı asıyorsunuz. Onlar dönüyorlar on yıl sonra denizleri asıyorlar üçe üç mantığıyla. Ya da işte bin dokuz yüz otuz yedide artık hepimizin neredeyse ezbere bildiği bir şey. E, Seyit Rıza'nın yaşını küçülterek, oğlunun yaşını büyüterek asıyorsunuz ya da Erdal Eren'in e, yaşını büyüterek e, idam, idam ediyorsunuz.
Büyüterek.
Şimdi bunun değişmesi lazım. Yani hukukun, yani kapitalist ülkelerde böyle bir sistemde hukuk ne kadar dengeli olur, ne kadar eşit olur, bu göreceli bir e, kavramdır, tartışılır e, bir kavramdır ama hiç değilse hukukun belli bir şeyinin olabilmesi lazım. Yani bir tutarlılığın olması lazım. Yani Türkiye,
Şimdi dediğiniz gibi aslında dönem, dönemin evet tek partisi C H P'ydi ve bunun içinde birçok önemli isimleri de saydık. Ama bu isimler de oradaydı ve bugün A K P hükümeti özellikle Erdoğan bunların ismini kullanarak biz bu gelenekten geldik diyor.
evet.
O, o dönem onlar da vardı bu karar alınırken. O zaman şimdi A K P sadece C H P'nin üstüne atarak kurtulabilecek mi bu durumdan?
Ya ama A K P'nin tüm kurgusu o. Bakın A K P nasıl bir kurgu yapıyor? A K P şöyle davranıyor. A K P'nin davranış kalıpları belli artık. Yani bir biçimde de belki ezbere dönüştü. A K P e, olumlu yanların tümünü kendisine yazıyor. Mesela Cumhuriyet dönemiyle ilgili. Cumhuriyet döneminden kastım bin dokuz yüz yirmi ile kırk beş arasında olumlu bir şey varsa kendisine yazıyor. Yani Menderes'i ve diyelim ki Celal Bayar'ı yazdığı gibi olumsuzlukların tümünü C H P'ye yazıyor. C H P de bence yanlış bir kurguyla, bir savunma psikolojisiyle, savunma refleksiyle hareket ediyor ve A K P'nin istediği kulvara doğru geliyor.
Kendini aklamaya çalışıyor.
A K P bunu bütün dönemlerde yapıyor. Mesela bakın diyelim ki Özal'la ilgili. Özal'ın olumlu yanlarını kendisine göre öne çıkarıyor. Menderes'in olumlu yanlarını öne çıkarıyor. Cumhuriyet tarihi boyunca. Oysa aslında A K P Cumhuriyet'le bir biçimde hesaplaşmak istiyor. Cumhuriyet o dönemle hesaplaşmak istiyor. Yeni Türkiye kavramı biraz buralardan çıkıyor. Ve zaman zaman dikkat edin, A K P bir muhalefet partisi gibi davranıyor. E şimdi on iki yıldır bu ülkeyi yöneten, o anlamıyla hükümet olmaktan çıkıp iktidar olan bir partiden bahsediyoruz ve bu partinin bütün kurgusu zaman zaman bir muhalefet lideri gibi e, konuşmak oluyor. E şimdi yüzleşme kriterinde, hukuku o yüzden söyledim ama yüzleşme kriteri yani şöyle bir şeydir. Yani siz elinizde bir takım doneler olması lazım, bir takım referanslarınız olması lazım. Sizin bu noktada e, gerçekten siyaseten samimi olup olmamanızı e, belirleyecek.
Evet.
E, bu donelerin hiçbir tanesi A K P'de yok ve A K P yakın dönemimizle ilgili hiç konuşmuyor. Mesela Maraş'la ilgili hiç konuşmaz A K P.
E, Roboski katliamı gözümüzün önünde, yani hala asıl sorumluları ortada değil, hala aileler e, anma yapmak isterken hala aileleri, Roboski ailelerine saldırılıyor.
Ya da evet, evet. Tabii.
E, bu durumda Dersim'le yüzleşiyoruz dese bile bu ne kadar samimi olacak?
Ya olmadığı kesin. Yani ben de onu anlatmaya çalışıyorum. A K P'nin o anlamıyla Dersim'le yüzleşme şansı olmaz. Yani Roboski ile yüzleşemeyen, Sivas'la yüzleşemeyen, Maraş'la yüzleşemeyen e, bir şeyin, ya bırakın bakın tekil bir örnek. Hrant Dink'le yüzleşemeyen, yani Hrant Dink'ten, Hrant Dink'in öldürülmesinden örgüt çıkmıyor. Yani şey bu, yani Türkiye'deki hukuk gerçeği bu. Ya da Başka bir şey, yani son davalara bakın. Ergenekon, Balyoz, bir sürü tartışma noktası var. Ama bu davaların tümü paralel e, yapılanma adı altında başka bir yere doğru evrildi. Bu anlamıyla bunlarla, bu, buralarla ilgili somut tespit yapmadan yüzleşebilmek mümkün değil. Ve yani şimdi ülkeyi normalleştirmeden, çifte standarda atmadan, ev sahibi misafir algısını ortadan kaldırmadan. Yani çünkü bu ülkede hep şöyle bir şey oluyor. İktidarı eline geçirenler kendisine ev sahibi, diğerlerine de misafir statüsü uyguluyorlar. Dersim katliamı da bizim görmemiz gereken, yani bana göre Türkiye'nin görmesi gereken önemli şey şu: lafı hiç dolaştırmadan orta yerdeki katliama katliam diyebilmesi gerekiyor. Ama Türkiye'de katliama katliam diyemeyen bir gelenek var. Bakın hep o.
E, Erdoğan ama çıkıyor, gerekirse ben özür dilerim diyor.
Şimdi hayır, doğru yani hayır, bunu söyledi ama ben de o yüzden diyorum ki yani kulağa hoş gelen şeyler. Davutoğlu'nun en son söyledikleri de, bırakın Erdoğan, Davutoğlu'nun söyledikleri de.
Hemen onu hatırlatalım aslında, evet. Ee, Davutoğlu, Dersimler hala C H P'ye nasıl oy veriyor ben anlayamıyorum diyor. Yalçın Akdoğan aslında e, o daha tartışmalı. Dersimler kendi cellatlarına oy veriyor diyor. Şimdi A K P'ler için e, C H P bir cellatsa A K P ne bu durumda?
Yani şimdi uzak geçmişe gitmeye gerek yok. Bakın e, Ermenek'te daha henüz daha sanıyorum sekiz işçinin cesedi, cesedi bulunamadı. Cenazesi çıkartılamadı. E, Soma orta yerde, yani A K P aslında bu noktada yani bunu söyleyebilecek bir siyasi ahlaka sahip değil. Şu tartışılır tabii, yani dönem tartışılır, C H P'nin rolünü de tartışmak lazım. Orada devletin kendi rolünü tartışmak lazım. Dönemin siyasi aktörlerinin tümünü e, tartışmak lazım ama e, A K P'nin bu tür şeyleri tümüyle bana göre e, günü kurtarma ve manipülatif yaklaşımlar. Bu bazı cümlelerin, yani eğer cımbızla çekip almayacaksak bazı cümlelerin yanlış olduğu anlamına gelmez. Ama resmin tümüne baktığımızda orta yerde bir adım yok. Bakın gerçek şu, yani birçok yerde de artık çok net tartışılıyor. Kamuoyunun da bilgisi var yazılı ve görsel basında. E, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, hem C H P hem de e, H D P e, Dersim dosyaları açılsın diye e, işte sürekli bu konuda yasa önergeleri veriyorlar.
Evet.
Buna M H P de dahil oldu. M H P de böylesi bir şeye evet demiş durumda. E kim açtırmıyor? Bu dosyaların açılmasını, kamuoyuna açıklanmasını kim engelliyor? A K P engelliyor. Bu kadar net. Yani e, er,
M H P'yi orada ayrı bir tartışmak gerekmiyor mu aslında?
ya hayır, tabii M H P ayrıca tartışılabilir ama M H P de sonuçta ben meclisteki grubu olan partiler açısından kastediyorum.
Hı hı.
Yoksa M H P'nin yüzleşebilmesi ya da kimin ne kadar yüzleşeceği bir tartışma noktasıdır. Ama önemli olan şudur. Sizin elinizde sonuçta dünya kadar dosya var dönemle ilgili. Adı gizli belge başka bir şey. Ki ben bana göre gizli saklı bir şey de kalmamıştır. Yani Dersim'le ilgili e, ortaya çıkacak belgeler işin çok daha dramatik boyutlarını bana göre e, kamuoyuyla buluşturacaktır. Ne kadar dramatik olduğunu biraz daha fazla gösterecektir. Ne kadar zorlarsanız zorlayın, orta yerde bin dokuz yüz yirmi altılar diyeceğim ama aslında Dersim katliam, Dersim'le ilgili planlamaların tarihi bin beş yüz on dörde kadar uzanır. Çünkü Dersim'in tarihi bir biçimde belki de bin beş yüz on dörtte yazılmıştır. Niye bin beş yüz on dörtte yazılmıştır? Çünkü bin beş yüz on dörtte Yavuz Selim karşısında Şah İsmail kaybetmiştir. Dersim coğrafyasının tavrı Şah İsmail'den yana olmuştur. Şah İsmail kaybedince Dersim de kaybetmiştir ve bin beş yüz on dörtten bu yana, yani Osmanlı'dan bu yana Dersim'e sürekli seferler yapılır ve Dersim sürekli bir çıbanbaşı olarak görülür. Kesilip atılması gereken bir çıbanbaşı olarak görülür. O yüzden de bunun bir sürekliliği e, vardır. Bu anlamıyla e, partiler düzeyinde baktığımızda bence işe olumlu yanından bakmak lazım. M H P'nin pozisyonu, rolü Türkiye'de e, bugüne kadarki oynadığı siyasi e, rolü biliyoruz. Ama buna rağmen e, mevcut belgelerin en azından tartışmaya sunulmasını istemesini de ben bir olumsuzluk olarak değerlendirmiyorum işin doğrusu. E çünkü tek tek partilere baktığınızda her partinin kendisine göre defosu ya da e, pozitif yanı olabilir. Bu noktadaki M H P'nin e, Türkiye'nin demokratikleşmesinde, yüzleşmesinde, eşit bir hukukun uygulanmasında rolü bana göre olmaz. Olmayacağına inananlardan bir taneyim, bir tanesiyim ama meclisteki grubu olan bir parti olarak bunu söylemesi e, bana göre e, olumsuz değildir. E, A K P sonuçta lafı uzatmaya gerek yok. A K P bu işe itiraz eden parti A K P'dir. E, tesadüf olabilir mi? Olamaz. A K P benzeri her noktada itiraz ediyor. İşte Soma ile ilgili, yani Soma evet. Aktüel olduğu için söylüyorum. E, Soma ile ilgili e, soru önergelerine hayır diyen parti A K P'ydi. E, Sivas'la ilgili bütün soru, Sivas katliamı ilgili soru önergelerine hayır diyen parti A K P. Yine B D P'nin ya da şimdiki H D P ile C H P'nin Alevilerin talepleriyle ilgili cemevleri başta olmak üzere meclise getirip ya kardeşim bu işi gelin birlikte çözelim dediği maddelere hayır diyen parti de her zaman A K P olmuştur. Bu anlamıyla A K P'nin Türkiye'yi normalleştirmesi, A K P'nin Türkiye'deki deyim yerindeyse katliamlarla ve faili meçhul cinayetlerle yüzleşebilmesi mümkün değildir. Bakın, bir katliama katliam diyemeyen bir geleneği değiştirebilmek biraz da günlük dille ilgili bir şeydir. Bugün Türkiye'de Dersim olayları deniyor, Koçgiri olayları deniyor, Maraş olayları deniyor, Sivas olayları deniyor. Yani bütün hepsine yani bir biçimde o yüzleşmeden kaçınıldığı için hep olay kavramı içinde hafifletilerek e, sunuluyor. Oysa bunların hepsi e, katliamdır ve normal bizim eğer toplumsal e, vicdanı harekete geçireceksek, toplumsal adaleti harekete geçirebileceksek gerçekten katliamlara katliam diyebilen e, bir anlayışı oturtmamız lazım. Bana göre yüzleşmenin ilk adımı e, budur diye düşünüyorum.
Şimdi bir yandan Demirtaş'ın da açıklaması vardı. Aslında e, tarihi bir açıklama olarak da söyleyebiliriz. Çünkü Demirtaş yaptığı grup toplantısında hepiniz oradaydınız dedi. E, yani gider Seyit Rıza'nın heykeli önünde e, diz mi çökersiniz, siz karar verin.
diye bir söyleme oldu. Beraber bir yüzleşme söz konusu olabilir mi?
Ee, yani ben tabii gerçekçi görmüyorum. Yani şundan dolayı görmüyorum. Yani işin doğrusu o noktadaki yaklaşımım da şöyle. Türkiye'de ciddi bir demokratik muhalefet gelişemediği sürece, Türkiye'de sol ayakları üzerine kalkamadığı sürece e, bir biçimde sistemle bütünleşmiş siyasi partilerin e, dönemle yüzleşme şansları bence bir yok. Böyle şey, böylesine bir şey mümkün değil. Yani zaten tartışma noktası o. Eğer siyasi dengeler oluşmuş olabilse, mesela Türkiye'de e, sağın karşısında sol ya da sosyal demokrat güçlü bir eğilim olabilse ya da Türkiye'nin mevcut işte toplumsal yelpazesini yansıtan bir tablo e, mecliste dengeli e, dağılmış olsa kimse tartışmaları bu rahatlık içinde yürütemez. O anlamıyla da bir toplu yüzleşmeye tek tek siyasi partilerin muhalefet şerhlerine rağmen devletin yüzleşmesi sağlanabilir. E zaten yani eğer bu ülkede e, hukuk e, işleyecekse bana göre mutlaka demokrasi güçlerinin, solun e, Türkiye'de ciddi bir güce dönüşmesi lazım.
Evet. Tam o noktada süremiz de azalmışken e, daha somut konuşmak adına e, sizin öneriniz nedir? E, ne yapılması gerekiyor Dersim katliamıyla yüzleşilebilmesi için? E, anayasada değişiklikler olabilir mi? Anayasada e, hangi maddeler değiştirilmeli? Yani sonuçta anayasada hem e, Alevilerin hem Kürtlerin e, pek tabii ki Dersimlerin de taleplerini içeren bir madde yok. E, bu nasıl olabilir? Ya da sizin somut öneriniz nedir?
Ya tabii Dersim katliamı için bir anayasa değişikliğinin söz konusu değil zaten. Böylesine bir şeyin olmasına da ihtiyaç yok. Yani kaldı ki Dersim ötesinde bütün katliamlara yönelik bir şeye gerek yok ama yani bunun olabilmesi için tabii yani temel kriter şu: ülkenin demokratikleşmesi lazım. Hukukun işliyor olabilmesi lazım. Tabii hangi hukuk? Yani hukuk deyince otomatik olarak arkadan gelen soru hangi hukuk? Yani e, vallahi yani ortalama bir burjuva hukuk bile diye düşünsek, yani burjuva demokrasilerindeki hukuk, hukuk olarak bile düşünsek bir hukukun işliyor olabilmesi e, gerekiyor. Bu işlemediği sürece e, bizim yani ne Dersim'e ne de diğer katliamlara yönelik e, adaleti sağlayabilme şansımız yok. Yani Cumartesi anneleri sanıyorum beş yüz bir ya da beş yüz ikinci haftadalar.
beş yüz üçüncü haftada, evet.
beş yüzüncü hafta, e, beş yüzüncü haftadalar. E şimdi beş yüz üç haftadır kaldı ki araları düşündüğümüzde, yani bin dokuz yüz seksen ikiden bu yanayı düşündüğümüzde ortada adaletsizliğin olduğunu görüyoruz. Burada temel kriter şu, yani becerilmesi gereken en önemli işlerden bir tanesi şu. Eğer bir ülkede sol yoksa, sol güçlü değilse asla toplumsal vicdan bile e, şekillenmiyor. Yani müthiş bir vicdansızlık e, her yere sirayet etmeye başlıyor. Toplumsal vicdandan bahsetmek mümkün olmuyor. Solun güçlenmesi bana göre dengeleri e, sağlayabilir. E, bu olmadığı takdirde biz tabii adaletin ve gerçeğin peşinden koşmaya devam edeceğiz ama e, Böyle güçlü bir muhalefet hareketi olmayınca, iktidar perspektifi bir muhalefet hareketi olmayınca e, Türkiye'de her şey yapanın yanına bir biçimde kar kalıyor. Yani bin dokuz yüz yirmide Koçgiri'de de böyle, yirmi birde Koçgiri'de de böyle, bin dokuz yüz otuz yedide Dersim'de de böyle, bin dokuz yüz elli bir elli iki Türkiye açısından çok büyük bir şey değildir ama yani sonuçta iki yıl süren böyle hayali bir komünist tevfikat yapılmıştır. E böyledir. Yani bugüne getirdiğimizde de benzer şeyler vardır. Yani tek tek bin dokuz yüz yetmiş seksen arası siyasi cinayetleri e, düşündüğümüzde, seksen sonrası faili meçhul denen faili belli cinayetleri düşündüğümüzde böyle bir Türkiye gerçeği var. Bunun sağlanabilmesi gerçekten güçlü bir e, demokratik, e, laik ve demokratik muhalefet hareketinden e, geçer. Bu e, Türkiye'de gerçekleşmediği için bakın sınırdaki geldiğimiz noktaya bakın. Yani Suriye, Irak e, sınırı Afganistan, Pakistan sınırına dönüşmüş durumda. Yani sonuçta siyasal İslamcıların o anlamıyla da İslami terör örgütlerinin beslenmesi, Türkiye dahil olmak üzere Türkiye ve uluslararası çeşitli güçler tarafından beslenmesinin getirdiği noktaya bakın. Şimdi bu e, temel şeyleri, yani ben o anlamıyla da çok uzak geçmişe e, gitmiyorum. E, yakın geçmişteki yüzleşmeleri yapamayan bir hareketin dünle yüzleşmesi mümkün değil. Ha, görev kime düşüyor? Görev işin doğrusu vicdan sahibi herkese düşüyor. Bunun için yani illa solcu da olmak gerekmiyor. Yani adalet isteyen, vicdan, e, toplumsal vicdanın yeniden ayakları üzerine dikilmesini isteyen, e, çocukların, kadınların, yaşlıların e, katledilmesine, öldürülmesine karşı çıkan insanların sayısı arttıkça bana göre yüzleşme şansı e, çok daha e, hızlı ve güçlü olabilir.
Evet.
Olması gerekenin de e, bu olduğunu düşünüyorum. Bunlar için e, tabii böyle bir toplumsal vicdan, güçlenebilecek, yüzleşmeyi zorlayacak bir toplumsal vicdan da e, belki tersten bakarsak ülkenin hukuki olarak da demokratikleşmesini e, beraberinde getirecektir. Ülkenin anayasası, ilgili yasaları değişecektir. Bunun tersi bir süreci görüyoruz. Yani bu olmuyor Türkiye'de.
Evet.
Bu güçlerle ilgili bir şey. Bakın şu anda A K P'nin hazırladığı en önemli yasalardan bir tanesi, kendileri reddetmesine rağmen e, güvenlik, yani bütün kurguları yine güvenlik üzerinde ve Güvenlik Bakanlığı e, oluşturacaklarını e, söylüyorlar.
Çok kısa hemen alalım.
Valla e, güvenlik yerine adaletin, güvenlik yerine özgürlüğün, güvenlik yerine eşitliğin öne çıkması gereken bir ülkede bunlar öne çıkmıyorsa güvenlik, polis, TOMA, e, gaz e, ve tazikli su öne çıkıyorsa o ülkede yüzleşme olmaz. Bu ülkede yüzleşmeyi yapsa yapsa sol yapar.
Ee, bu da ayrı bir tartışma konumuz olsun. O zaman sol nerede, ne yapıyor, nasıl yüzleşecek, bugüne kadar e, neler yaptı?
Evet.
Bunu da ayrıca bir tartışalım istiyorum ben sizinle. Çok teşekkür ediyorum. Bugünlük süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür, ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Evet, bugün gazeteci yazar Necdet Saraç'la birlikteydik. Kendisiyle Dersim katliamını konuştuk. Siyasilerin açıklaması, yüzleşme mümkün olabilir mi? Nasıl olacak? Bunları konuştuk. Belki de aslında e, Necdet Bey'in altını çizdiği e, önemli bir yer vardı. Öncelikle katliam demekle başlamalıyız bu meseleye dedi. E, ve elbette sol mu yapacak bunu, kim yapacak? E, bu ayrı bir tartışma konusu ama elbette ki en önemlisi vicdan diyoruz. Vicdanlı insanlar e, elbette ki yüzleşmeyi sağlayacaktır diyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.